Ya Rabbim, Ertuğrul'a yardım et. Yardımını ondan esirgeme. Onu bu yolda muzaffer kıl. Kardeşimi kurtarması için ona güç ver.
Destur var mıdır Gökçe Hatun?
Hayırdır Boğaç Alp?
Ertuğrul Bey ile Tuğtekin Bey birbirlerine girdiler. Zor ayırdık.
Ne dersin sen Boğaç Alp? Neden kavga etmişler?
Biz de anlamadık Gökçe Hatun.
Tuğtekin Bey nerede?
Duru Hatun'un mezarına gitti.
Oğul destur var mıdır?
Estağfurullah ana, buyur.
Hayırdır?
Yatmaktan usandım ana. Selcan'la azıcık yürüyelim dedik.
İyi edersiniz.
Hayırdır, dertli gördüm seni. Buyur, geç otur. Hayırdır ana?
Dün gece Ertuğrul'la Sungur'un hali beni pek üzdü oğul. O halde en belalı düşmanımızın inini basmaya gittiler. Sabaha kadar gözüme uyku girmedi.
Merak etmeyesin ana. Sağ salim döneceklerdir. Hem sen de iyi bilirsin ki Ertuğrul her daim bildiğini okuyacak.
Dün seninle, bugün Sungur Tekin'le. Her daim evlatlarımın arasında ikilik görürüm. Yarın ne olacak peki? Bu beladan kurtulduğumuzda nasıl bir bela bizi bulacak?
Ana, göç kapıda. Ertuğrul gerekirse Toy'un kararına bile sırtını döneceğini belli etti. İcap ederse tek başına Bizans sınırlarına gidecektir. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Gayrı kayılar için ayrılık vakti gelmiştir. İcap ederse Ertuğrul tek başına yola düşer. Nice Alp de onunla birlikte o yola düşecektir. Sen de buna kendini hazırlasan iyi edersin.
Peki ya Toy'da Bizans'a gitme kararı çıkarsa? O zaman sen ne edersin oğul?
Ana, beni iyi tanırsın. Ben her daim Toy'un kararına saygı duydum. Lakin Toy'dan böyle bir karar çıkacağını hiç zannetmem. Ertuğrul bu yola tek başına düşecektir. Nice Alp'imizi de kendiyle birlikte sürükleyecektir.
Kayının gücü sizsiniz oğul. Geleceği de. Dördünüzü bir arada tutmak için her şeyi yapmaya hazırım. Toy'a gideriz. Yeni bey seçeriz. Toy'da kim bey seçilirse diğerleri de ona uyar.
Ana, şimdi bunları düşünmeyiz. Su akar, yolunu bulur. Bunca derdimizin arasında gel biraz yürüyelim. Dayımla Duru yengemin mezarını ziyaret edip dua edelim. Ha?